Canım benim. Evet.
Çok teşekkür ederiz. Yani size öyle çok şey borçluyum ki.
Sağ olun efendim.
Gerçekten evladım. Hep dualarımda olacaksın bundan sonra.
Sonucu en az sizin kadar sevindim. Hayırlı uğurlu olsun.
Aslında geçmiş olsun demek daha doğru olur.
Geçti mi gerçekten? İnanamıyorum ben.
Benim karşıdaki adliyeye yetişmem gerekiyor. Başka bir duruşmam daha var.
Ya hay Allah ya. Ya ben hep beraber kutlarız diyordum bunu.
Başka zaman yine kutlarız. Alacağım olsun.
Tamam.
Hoşça kalın. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Güle güle.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Ee, nereye gidiyoruz?
Eve gidelim. Ben hemen güzel bir sofra hazırlarım size.
Aa, olur mu canım öyle şey? Boğaz'a gidiyoruz.
Ha şöyle ya.
Evet. Ben sonucun böyle olacağına dua ederek yer ayırtmıştım bile.
E hadi o zaman. Benim de hiç eve gidesim
Nineciğim.
Anne.
yoktu zaten.
Ninem.
Yaşa nineciğim.
Gel, gel.
Dediğim gibi çok tehlikeli bir adam bu. Özellikle kadınlara karşı çok acımasız.
Babam mı geldi?
Evet Şebnem. Baban geldi kızım.
Baba.
Gel, gel.
Baba, babacığım.
Her iyiliğin bir karşılığı vardır mutlaka.
Siz bir şeyler hatırladınız galiba. Burada birlikte çalıştınız bir süre. Söyleyeceğiniz bir şey yok mu?
İyi bir insandı. Yani ne bileyim. Siz katil falan deyince çok şaşırdım. İnanamadım.
Üç kişiyi öldürdü.
Ama biz ne bilelim. Sessiz, sakin bir adamdı. Çok konuşmadık. Merhaba merhaba. Patates soy, bulaşık yıka. Öyle yani.
Hakikaten yani ben de çok şaşırdım. İnsanın yüzünden anlamıyorsun işte.
Adını da Hakkı biliyorduk. Mustafa bilmiyorduk ki. Hakkı dedi bize.
Evet, Hakkı Yılmaz.
Başka da bir şey bilmiyoruz.
Yine de bir şeyler hatırlarsanız Arayın bizi.
Hı hı.
Ararız tabii komiserim. Siz de bir gelişme olursa bizi arayın.
İyi günler.
Güle güle.
Güle güle.
İyi günler.
Güle güle.
Bu kadın bir şeyler biliyor. Gözden kaçırmayın.
Baş üstüne.
Hay Allah. Kimseye güvenmeyeceksin işte bak. Sessiz sakin dedi, katil çıktı.
Harun abi ben birazdan eve gidebilir miyim?
Hayırdır?
Kız hasta. Komşuya bıraktım. İşleri toparlarım, merak etme. Zaten hafta arası pek müşteri de gelmez.
Etrafta dolanıyordur diye korktun değil mi? Tamam tamam. Git çocuğunun yanına. Ama ne olur ne olmaz. Hazırla bir şeyler de öyle git.
Tamam, tamam merak etme. Bir telefon edeyim de geleceğimi söyleyeyim.
Tamam.
E, alo, Nimet abla. E, Emine ben, Emine. Bak ne diyeceğim. Sen Şebnem'i alıver bir zahmet. Biliyorum da al. Sen de dursun. İşlerimi toparlayıp geleceğim ben de birazdan. Gözünü seveyim al yanına. Hastalık bulaşır diye korkuyorum. Tamam, Allah razı olsun. Geliyorum. Tamam abla. Hadi görüşürüz.
Yarın nikah dairesine müracaat edeceğiz izninizle.
Nişan falan yapmayacak mıyız önce?
Vallahi gerek var mı bilmiyorum.
Yo, hiç gerek yok bence.
Yaza kadar bekleseydik.
Yaza kadar?
Evet, ne var ki? Paldır küldür evlenmeyi düşünmüyorsunuz herhalde.
Uğraşma çocuklarla, uğraşma. Yüzleri gülsün azıcık, bırak. Hmm. Güneş yüzlü.
Aslında boşanır boşanmaz hemen evlenemiyormuşsunuz da bizim Menekşe'nin durumu farklı değil mi?
Evet.
Avukatla iyice konuştunuz değil mi? Bir aksilik olmasın da.
Yok. Mahkeme bir süre koymamış. Önce onu sordum, merak etmeyin.
İyi. Güzel. Düğün pastanenin açılışından önce mi sonra mı?
Ah, nineciğim, düğün her şeyden önemli.
Ben düğün falan istemiyorum. Zaten bir nikah kıyarız.
Bak bak. Telinle, duanla keyfini çıkarmadan dünyada olmaz.
Aman nine, ne gerek var? Bunlar formalite.
Daha önce kanlı gözyaşı döktüm seni beyazlar içinde gördüğümde. Bu sefer değiştirmek için bu kaderi mutlu düğün yapacağız illaki.
Aslında çok da büyütmeye gerek yok.
Sana ne oluyor baba? Düğünü erkek tarafı yapıyor, korkma.
Ondan değil. Ben şey için söylüyorum. Yani millete ilan edip olmadık insanları da haberdar etmeyelim.
Evet evet. Kendi aramızda yaparız. İlan etmeye gerek yok.
Hala gölgesi üstümüzde alçağın.
Hadi hadi kaçırmayın keyfimizi. Kutlama yemeği bu, hadi. Anne. Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi.
Menekşe ile Halil'in mutluluğuna.
Her şey yeni başlıyor bizim için Menekşem.